Afrika'dan selamünaleyküm. Sevgili çok kıymetli Derviş Derneği takipçilerimiz, hayırseverlerimiz, Rabbim her birinizden teker teker razı olsun inşallah. Siz bu yavrularımıza sahip çıkıyorsunuz. Siz Peygamber Efendimizin emanetlerine sahip çıkıyorsunuz. Rabbim her daim sizlerin dualarınızı kabul eylesin inşallah. Rabbim evinizde şenlik, bereket, bol afiyet versin inşallah. Görüyorsunuz yavrularımızın yemeklerini dağıttık. Sizlerden gelen hayırlarla, sizlerden gelen bağışlarla inşallah. Ya şu, sağ tarafta görmüş olduğunuz gibi erkek talebe yavrularımız var. Her biri hafızlık ve Arapça ve bazı küçüklerimiz ise Elif Ba dersini eğitime devam ediyor. Ve buradaki ve şu diğer kısımdaki ise kız öğrencilerimiz de mevcuttur. Yaklaşık 400 kişilik yemek ikramında bulunduk. Kimlerin sayesinde? Tabii ki Derviş Derneği hayırseverlerimiz ve bağışlarımız sayesinde. Rabbim her birinize razı olsun inşallah. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Rabbim her birinize Halil İbrahim bereketi ihsan eylesin. Rabbim hepinize hayırlı evlatlar nasip eylesin inşallah. Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin bir hadis-i şerifinde ise her kim ki elbise ihtiyacı olan Müslümana bir elbise giydirirse Rabbim cennetin yeşil elbiselerinden giydirir. Hangi Müslüman aç bir Müslümanın karnını doyurursa Rabbim cennetin en güzel meyvelerinden yedirir. Hangi Müslüman susuz bir Müslümanın susuzluğunu giderirse Rabbim cennetin en güzel, en kokulu içeceğini içirir inşallah. Görüyorsunuz ya, sizler inşallah Rabbim hepinize birer birer cennetin en güzel meyvelerinden, cennetin yeşil elbiselerinden Rabbim cennetin en güzel içeceklerini ikram eylesin, ihsan eylesin inşallah. Hepinize teker teker teşekkür ediyorum. Rabbim hayırlarınızı kabul eylesin inşallah. Hadi. Şükran Türkiye. Şükran Derviş Derneği. Sellimu. Rabbim her bir yerde razı olsun inşallah. Afrika Çat'tan sizlere selamünaleyküm.
Derviş Derneği. Halis gönüllerin hayır yolu.